Herkese merhaba arkadaşlar, D N G L'lere kanalına hoş geldiniz. Yerimizde duramadık. Önceki videoda masa başındaydık. Bu sefer dedik yine eğlenceli, e, hareketli bol bir şeyler yapalım. Basket maçı yapalım dedik bugün D N G L olarak. Hatta bir konuğumuz var. dört kişi olduğumuz için ikiye iki maç çevireceğiz. Yani birebir olacak turnuvalar. Emir, alalım seni abi. Yeni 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 karakter Emir.
Arkadaşlar merhaba. Aynen. Çok mutlu oldum bugün çağırdığınız için. Gerçekten güzel bir gün olacak.
Eyvallah kanka. İnşallah bakalım. Birebir maç yapacağız. dört kişiyiz. Emre kameranın arkasında. Emir, Kaan ve ben. Eşleşme şeklinde eşleşmeler belirleyeceğiz. Ee, galipler birbirlerine oynayacak ve bir tane final mücadelesi olacak en sonunda da. Kazanan da herkes ortaya beş lira attı. Kazanan yirmi lira para kazanacak. Bugünün konsepti bu. İsterseniz videoya başlayalım. Eşleşmeleri belirlemek için küçüklükten süre gelen eşleşene eşleşene yapacağız. O zaman beyler hadi. Eşleşene eşleşene bir gün şekeri yine. Benle Kaan, Emre ile Emir mücadele başlasın. İlk mücadele için Emre ve Emir karşı karşıya. Hakemimiz Kaan Yıldız topu havaya dikecek.
Hazır mıyız?
Ve mücadele başladı. Emir kazandı topu. Emir gidiyor. Emre aldı topu. Emre ceza sahasının dışına doğru çıktı. Emre post up oynayacak. Sırtı dönük. Emir savunmada. Ve basket. Rakibin üzerine üzerine sürüyor topu. Karşısında Emir. İki fit rakip, iki uzun boylu. Emre yavaş yavaş içeriye girdi. Bir tilki gibi. Emre denedi, olmadı. Mücadele bir sıfır Emre'nin galibiyetiyle devam ediyor. Emir bu mücadeledeki ilk hücumu. Top dışarıda. Top tekrar Emre'ye geçti. Emre rakibin üzerine üzerine gitti. Bir çalım denemesi. Emre köşede. Emir biraz onun üzerine doğru bekliyor. Mücadele yoğun geçiyor. Emre attı. Maalesef karavana. Emir güzel bir çalım. Emir ve top dışarıda. Dışarıda diyorum, atamadı. Futboldan alıştık. Şimdi Emre. Emre top ondan hızlıydı. Emir tekrar hücum edecek. Üçlük çizgisini geçti. İçeriye doğru girdi. Şut. Maalesef olmadı. Tekrar topu kaptı Emir. Emir bir üçlük denemesi maalesef topu tekrar kaptı. Bunu da kaçırdı.
Hemen gir.
Karavana.
Dışarıda.
Dışarıda hakemimiz için çok yorucu bir maç olmuyor. Çok temiz oynuyor iki rakip de. Emir gülüyor. Rakibin üzerine üzerine gitti Emir. Emir şimdi içeriye girdi. Emir attı maalesef. Emir ikinci deneme, o da olmadı. Emre tekrar topu kaptı. Emre bir sıfır önde hala. Emre bir şut, o da olmadı. Maçı biraz çekmesem, hakemi çeksem neler düşünüyorsun?
Maç beni hiç yormuyor. <laughs> Bayağı düzenli, intizam oynuyorlar.
Evet. Emir. Emir bir çalım denemesi. Şutu olmuyor. Tekrar Emre'de top. Emre bir şut. O da olmadı. İki oyuncu da yüzlerinden yorgunlukları belli oluyor. Emir içeriği zorladı. Emir bu da olmadı. Dönen top Emir tekrar rebound mücadelesinde top Emre'de kalıyor. Emre üç çizgi, üçlük çizginin dışına çıktı. İçeriye bir penetre etti. Emre az farkla. Emre yine kaçırdı. Emre kazansaydı, atsaydı bunu galibiyeti getirecekti ve ismini finale yazdıracaktı. Emir. Emir içeriye girdi. Emir bu da olmadı. Emir ikinci şans. Emre tekrar aldı. Mücadele dördüncü dakikaya girmiş bulunmaktayız. Emre'den bir şut. Airball attı Emre. Top potaya dahi değmedi. Çembere dahi değmedi. Şimdi Emir yüklenecek tekrardan. Bir de rakiplerimiz mücadele üçte bitsin diye diretiyorlardı bana ama ben dedim ki ikide bitsin. Şu an mücadele dört buçuk dakika geride bıraktık mücadelede. Emre post-up oynuyor tekrar, sırtı dönük. Emir savunmada, Emir'in ayakkabısı çıktı. Emre'nin ayakkabısı çıktı sayın seyirciler. Emre attı, olmadı.
Boynu bükükler.
Emir rakibine saygı gösteriyor ve topu sektiriyor boş boş. Hücum etmiyor şu anda. Şimdi mücadele devam ediyor. Emre, özür diliyorum Emir. Emir dönen top, Emir bir bir yaptı. Ali Emir Mermer. Mücadelede durum bir bir. Yorgun bir Emre'yi görüyorsunuz potanın altında. Yaklaşık dört yılım var diyor. Aynı Michael Scofield gibi parmaklar altında.
Ve rakibe saygı duymayan Emir mi diyelim yoksa yorgunluğu fırsat bilen Emir mi diyelim? Basketi atıyor ve Emir ismini finale yazdırıyor. Neler düşünüyorsun Emir?
Ee, yeni başlıyoruz.
Yeni başlıyoruz. Hadi bakalım. Sırada kim var? Yenilen Emre'nin yanına gidelim. Evet Emre, güzel bir performanstı. Başta senin yeneceğini düşündüm ama olmadı. Neler düşünüyorsun?
Ben ilk atışımı kendime inanamadım ya. O kadar iyi başladıydım. Ama demek ki neden, nasıl başladığın değil, nasıl bitireceğin önemliymiş.
Olsun, tebrikler. Tebrik ederiz.
Rakibime başarılar diliyorum.
Tebrik ediyoruz.
Kaldırmak istiyorum.
Fair play ruhunu da burada görmüş bulunduk. O zaman sıradaki mücadeleye geçelim. Ben ve Kaan arasında. Evet, başlangıcı yap ben de.
Evet, başlıyoruz.
Hazır. bir, iki, üç.
Evet, Furkan. Top Furkan'da şu an. Evet, kıyasıya bir mücadele. Furkan atamadı.
Hadi.
Kaan içeri girmek istiyor. Başarısız bir atış. Kaan'ın atışı.
Adam iyi savunma yapıyor. O yüzden işim zor. Hadi bakalım.
Evet, bakalım Kaan ne düşünüyor? Güzel bir atıştı ama maalesef sonuç alınamadı. Furkan'ın denemesi gene başarısız. Kötü şans. Evet.
Top girmiyor ya.
Top Kaan'ın elinde.
Vallahi.
Gene başarısız. Tekrar bir deneme. Yine başarısız.
Evet Kaan Bey. Yorulmanız ne alemde? <laughs> Konuşamıyor.
Atarsan biter bu arada. Burası ikilik. Videoya söyleyelim. Bu çizgiden gerisi basit olduğu takdirde maç biter. O yüzden ben oradan geleceğim.
Bravo.
Evet.
Kaç kaç oldu?
bir sıfır daha.
bir sıfır.
Mücadelede kaçıncı dakika Hakem Bey?
üç dakika otuz altı saniye.
üç dakika otuz altı saniye.
Evet, atış. Maalesef. bir bir. Kaan'dan beklenmeyen bir atış. Başarılı bir şekilde. Evet, Furkan hızlıdan Kaan'a verdi.
üç sene kaçın. Dönen top.
Güzel bir atış. Bir güzel bir atış daha ve kazanan kazanan ismini bile söyleyemiyor kazanan. Evet. Zaferinizi neye borçlusunuz?
Niye kazandım ki? <laughs> Şimdi bir daha maç yapacağız.
<laughs>
Bir an atarken girmesin dedim.
Evet. <laughs>
İyiydi. Dediğim gibi çaylak. <laughs> Her videoda söylüyorum. Hep çaylaklarla yapıyorum. Oh, öldüm lan. Geçmiyor.
Geçmiyor.
Şimdi bir daha maç yapacağım.
Evet.
Haksızlık bu. O dinlendi.
Sırada kimle kim?
Emir kazanacak ya. Net yani bu.
Maalesef.
Sen ne diyorsun Furkan?
Maalesef yenildim. Güzel bir mücadeleydi. Pek fazla yorulmadım. Çünkü yenildim. <laughs> Yenebilirdim aslında ama Kaan uzun boyun avantajını kullandı. Belki üç dört ya da beşte bitseydi daha iyi olurdu benim için. Ama güzel bir mücadeleydi. Tebrik ederim Kaan.
Sen bir şey demek ister misin?
Birazdan yeni maç başlayacak. İyi olan kazansın.
Emir'i X-ray cihazına bağladık. Yakılan kalorinin altı yüz dokuz olduğunu gösteriyor. Kaan enerjisi ise yüzde elli üç.
Oh.
Kaan Yıldız ise bin sekiz yüz seksen sekiz kalori yakmış ve enerjisi sadece yüzde yirmi üç. Evet, bugünün finalistleri konuğumuz Emir ve Demirbaş, Kaan Yıldız. Kaan beni yenerek finale geldi. Emir de topu tutan Emir'e yenerek finale geldi. Günün finalistleri karşı karşıya Özkanlar'da, İzmir Özkanlar'da, Metin Oktay Spor Tesislerinde final mücadelesi için birbirlerine şans diliyor iki rakip de. Kazanan yirmi liranın galibi olacak. Emir, hazır mısın?
Hazırım.
Aa.
<laughs> Emre zaten hazır. Emre topu havaya dikecek ve mücadele başlayacak. Emre sendeyiz.
üç, iki, bir.
Ve Orta Doğu ve Balkanların en çekişmeli mücadelesi başlıyor. Emir top aldı, hızlı bir hücum ve Emir basketi attı. Emir bir sıfır önde. Bu arada bir dipnot düşeyim. Final mücadelesi üçte bitiyor arkadaşlar. Emir bir sıfır önde. Emir rakibin üzerine üzerine gitti. İki sayılık bir atış. Az farkla dışarıda. Emir reboundu kendisi aldı. Emir iki sıfır. Çok hızlı başladı mücadele. Acaba Kaan sabote mi ediyor, oyun ediyoruz yorulduğu için. Ama Emir de çok iyi bir performans sergiliyor. Evet, üçte bitiyor mücadele. Emir iki sıfır önde, rakibin üzerine üzerine gitti. Top yetişti. Dip çizgide Emir topu aldı. Rakibin üzerine üzerine gidiyor. Sırtını döndü mücadelesi ve basket. Emir bir dakika otuz iki saniyede maçı bitirdi ve bu akşamın galibi oldu. yirmi liranın galibi oldu. Rakibini tebrik ediyor Emir. Birincimiz konuğumuz. Evet, tabii ki de konuğumuza yenilecektik. Bunu sana söylememeliydim ama tabii ki de şaka. Bravo kardeşim.
Çok teşekkürler.
Bugünün galibisi, neler düşünüyorsun?
Evet, bu arkadaşlarımla gece geçirdiğim en güzel günlerden bir tanesiydi. Çok mutluyum. İnşallah bunun rövanşını bir daha yapmak nasip olur. Ve şimdi de galibiyetin tadını çıkaracağım. Ödül.
Tebrik ederiz. Finalistimiz Kaan Yıldız. Her mücadelede finale çıkan Kaan Yıldız'a mikrofonu uzatalım.
Yoruldum. <laughs> Düşünmüşüm, cidden yoruldum.
Evet. Neden yenildin?
Yani neden yenildim? Enerjim kalmamış kanka.
Hı hı.
Daha doğrusu izleyicilere konuşuyorduk, unuttum. Enerjim kalmadı. Çok üzgünüm.
Sevenlerinden özür mü diliyorsun?
Sevenlerimden özür dilerim, doğru söylüyorsun. Sevenlerim hep beni tutuyorlardı. Bunu da başaram, bunu da başaramayıvereyim be. <laughs> Bir şeyi de başarmayalım.
Evet, tebrik ederim.
Neyse. Emir geldi zaten, misafir diye azıcık da saldım, izlersiniz. <laughs> Konu bu.
Beni salmadın ama.
Sen sen demirbaşsın aga. <laughs> Emre'yi de salmam yani. Değil mi Emre?
Bence sen bilirsin onu ya.
Sa sağ salsan da olur diyor.
Ben en azından bir tane attım. Devam ediyordum, Ardı geliyordu aslında.
Bu mücadeleyi kazandı Emre.
En azından ee, devam etmek istemiştim.
Neyse ödülünü verelim.
Ama <laughs> bedenim buna izin vermedi. Gözlerim kararmıştı gerçekten. <laughs> Vallahi ben de öyle oldu.
Evet, şimdi ödülümüzü buraya alalım sahneye. Evet. Emre bu gecenin ödülünü veriyoruz. Buyur kardeşim, biraz garip oluyor ama.
Al kardeşim.
Rejiden de bir beş lira geldi.
Oo, bu gece.
beş liran eksik kanka, on beş lira, o da senin beş liran olsun.
Tamamdır.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bu gece zenginiz.
Bu gece artık sendeyiz kardeşim.
Aynen.
Tamam.
Tamam, tamamdır.
Ne ısmarla? Soda moda
Tebrik ederiz.
Aynen, artık içelim bir şeyler ya.
ısmarla gari bize.
O kadar yorulduk ya.
Yorulduk ya. Ha para bizim değil. <laughs> Ismarlarsan iyi olur yani.
Evet, o
He.
Eyvallah.
zaman kapanışı yapalım.
Kardeşimle beraber bu parayı harcayacağım gönül rahatlığıyla.
Tamam. Ha. Neden ben finalistim?
Aynen.
Gel buraya.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Dediğim gibi yine e, sakin duramadık. Dedik aksiyonlu bir şeyler yapalım. Akşam ter atmaya çıktık. Size de e, bunu çekmek istedik, paylaşmak istedik. Umarım siz de beğenmişsinizdir izlerken. Eğlendik değil mi böyle?
Eğlendik.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yorulduk ama.
Yorulduk ya.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Eğlendik, eğlenmişiz.
Be- beğenin, like atın.
Emir sen ne terlemişsin lan.
O zaman kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.